Bakma. Elimde şu anda peçete var.
Peçeteyi biraz böyle şey yap. Şöyle.
Evet.
Masaya sürt. Biraz daha. Doğru, peçete.
Sen de.
Dede sen ne yapıyorsun?
Benim elimde... Ama bunu yapsam bir şey olur mu ya?
Ben bilmiyorum. Söyle.
Benim elimde şu anda kağıt var.
Kağıdı böyle yap. Yırt kağıdı.
Yırtamıyorum ama. Bir şey kağıdı değil.
Ne kağıdı değil?
Kağıt, bildiğimiz kağıt ama yırtamıyorum. Ya buranın şeyi.
Damla, o kağıt değil. Değil Damla. Yırtamıyorsan
Hayır, kağıt ama nasıl desem?
Değil. Hadi ben de. Sessiz olun.
Şarjda mı?
Elimde şu anda kaşık var.
Masaya vur. Sürt.
Ay, yiyecekler bunu.
Sen ne yapıyorsun?
Kaşığın şeyi var. Kaşığın ucuyla vur. Ya en arka. Böyle tam.
Tamam.
Bir de şeyle vur. Kalın tarafıyla vur. Kaşık değil bu.
Belli zaten dişlerini şey yapıyor.
Ama Özüm abi bak. Vur diyorum böyle vuruyorsun. Vur diyorum böyle vuruyorsun. Ben diyorum ki bir böyle bir böyle.
Öyle yap.
Aynı ses değil ama.
Öyle yap. Neyse ya.
Ay keşke fırlat deseymişim. Neyse, kapat.
Tamam. Tamam, kapat. Gözünü kapat.
Gördüm ne alacağını.
Gözünü kapat. Elimde şu anda soda var.
Masaya vur. Sodanın içinde şey var mı?
Var.
Biraz salla. Sesi gelmiyor.
Sen Mustafa abiyle konuştun mu?
Ha, böyle sürt masaya.
Sordum.
Şöyle alttan sürtebilirim. İçinde bir şey var.
Doğru, soda. Aa nasıl? Benim elimde şu anda... Dur.
Düşündüğüne göre yalan.
<laughs> Hayır. Başka bir şey değiştirdim. Benim elimde şu anda kapak var.
Kapağı yere böyle yap.
Nasıl?
Böyle. Doğru.
<laughs>
Tamam.
Aklıma gelmedi.
Bu kadar da.
Tamam koy.